Arkadaşlar herkese selam. Jordan Peterson serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda Jordan Peterson içeriklerinden alınmış bazı kesitleri sizlerle birlikte inceliyoruz. Ben Jordan'ın fikirlerinden faydalanan bir insanım ve bu fikirlerden faydalanabilecek çok fazla insan tanıyorum. Ayrıca ülkemizde bu konuların konuşulması gerektiğini düşünüyorum ve ülkemdeki önemli problemlerin çözümüne ben de bir yerden katkı sağlamak istiyorum. Eğer siz de daha iyi bir hayata sahip olmak istiyorsanız eminim bu fikirlerde büyük değer bulacaksınız. İnceleyeceğimiz video Jordan B. Peterson Clips kanalından. Videonun başlığı ise şöyle: Your rights are my responsibility. Senin hakların benim sorumluluğumdur.
Talking a lot to the crowds that I've been talking to, not about rights, but about responsibility.
Konuştuğum insanlarla, konuştuğum kitlelerle haklar üzerine olduğundan daha çok sorumluluklar üzerine konuşuyorum.
Right? You can't have the conversation about rights without the conversation about responsibility,
Hak ve sorumluluğun şöyle bir ilişkisi var diyor. Sorumluluklarımızı konuşmadan haklarımızı konuşamayız.
because your rights are my responsibility.
Çünkü senin hakların benim sorumluluğumdadır.
That's what they are, technically.
Bunun teknik olarak doğru olduğunu söylüyor.
So you just can't have only half of that discussion.
Yani bu tartışmanın sadece bir tarafını yapamayız.
And we're only having half that discussion.
Şu anda yaptığımız şey de aslında yarım bir tartışma. Jordan Peterson sadece haklar hakkında konuşan ve işin sorumluluk kısmını atlayan insanları eleştiren bir pozisyonda duruyor.
And the question is, well, what the hell are you leaving out
Soru şu: neyi dışarıda bırakıyorsunuz? Bu tartışmayı yarım yaparken dışarıda bıraktığınız şey ne?
if you only have that half of the discussion? And the answer is, well, you're leaving out responsibility.
Sorumluluğu dışarıda bırakıyorsunuz.
And then the question is, well, what are you leaving out if you're leaving out responsibility? And the answer might be, well, maybe you're leaving out the meaning of life.
Peki sorumluluğu bu işin dışında bırakıyorsanız, eğer sizle haklar konusunda konuşuyorken sorumluluğu işin içine katmıyorsak acaba neyi atlıyoruz? Jordan'a göre atladığımız şey hayatın anlamı. Wow!
That's what it looks like to me.
En azından bana öyle geliyor.
It's like, here you are, suffering away.
Buradasın ve acı içindesin. Hepimiz öyleyiz. Burada acıdan kasıt şu anda duyduğumuz fiziksel bir acı olmayabilir ama hayatın kendisine içkin olan trajedilerden bahsediyoruz.
What makes it worthwhile? Right?
Hepimiz insanız, öyle değil mi? Hepimiz kayıplar yaşadık, yaşayacağız. Hayatın zor olması belki de dünyadaki en doğru cümle, hayattaki en gerçek duygu belki de acı duygusu. Tüm bunları yaşamaya değer kılan şey ne? Haklar mı?
It's almost impossible to describe how bad an idea that is.
Bunun ne kadar kötü bir fikir olduğunu açıklamak neredeyse imkansız.
Responsibility.
Bize tüm bunları yaşamama değdi dedirtebilecek şey sorumluluk.
That's what gives life meaning.
Hayata anlamını veren şey bu. Haklar ve sorumluluklar ilişkisi üzerine düşünelim. Üzerinde hak iddia ettiğim bir şey olsun. Bu belki bir davranış olabilir, belli bir şekilde davranma özgürlüğü veya bir mülkiyet olabilir. Konuşma aslında bu hak iddiası yapıldığı anda sorumluluğa geçiyor. Örneğin ben istediğim gibi giyinme özgürlüğüne sahip olmak istiyorsam, istediğim gibi giyinme hakkına sahip olmak istiyorsam, daha o anda öncelikle bu hakkın, bu özgürlüğün sorumluluğunu alan bir insan haline gelmem gerekiyor. Bir beğenimin olması gerekiyor. Benim toplumu oluşturan değerlere saygım olması gerekiyor. Belki toplumu oluşturan değerlerde değişmesi gereken şeyler olabilir. Fakat yine de toplumun değerleri, kültürümüz değişecekse bile benim bu değerlere saygılı olmam gerekiyor. Onları saymam gerekiyor. Onların neden değişmesi gerektiğine dair bir fikre sahip olmam gerekiyor. Yani hak iddiamın nasıl bir sorumluluk, nasıl bir hazırlık gerektiğini görebiliyorsunuz değil mi? Aynı zamanda bu hakkı kendim için istiyorsam başkaları için de istiyorum demektir. Ve onların bu hakkını korumak, buna saygı duymak ve neden onların da bu hakka sahip olmaları gerektiğini onlara anlatmak yine benim sorumluluğumda. Belki fırsat eşitliği hakkını savunuyoruz veya belki dünyadaki herkesin sağlıklı ve yeterli besine ulaşabilme hakkını savunacağız. İnsanların bu hakka, bu olanaklara sahip olmalarını istemenin ne kadar boş bir şey olduğunu görüyorsunuz değil mi? Aslında bir hakka sahip olmak istemek, bir hakkı başkaları için de istemek, bu hak iddiası ancak sorumluluk temeline oturabiliyor. Eğer ben dünyadaki açlığın giderilmesini istiyorsam, herkesin yeterli ve sağlıklı besine ulaşabilme hakkını savunuyorsam, insanlara bu hakkı sağlayacak sistemlerin işlerliğini araştırmalıyım. Öyle değil mi? Çünkü bu bireysel olarak benim ele alamayacağım, benim çözemeyeceğim bir problem. Hayatın problemlerinin nedenli karmaşık olabileceğini bu kanalda sizlerle birlikte çok kez konuştuk. Fakat eğer bu konuda okumaya başlarsam dünyadaki açlığın tarihçesini, bu açlıkla savaşan kurumları, ne gibi sistemlerin bu açlığı azalttığını incelersem eğer, belki de hiç görmek istemediğim şeyler göreceğim. Görmek istemediğimden kastım şu: belki bu hak iddiasında bulunabilmenin bana yüklediği sorumluluklardan biri olan araştırmamı yaptığımda kendimi daha büyük bir sorumluluğun altında bulacağım. Belki aslında hayatta kaçtığım şeyler, tembellikten elimi taşın altına koymadığım şeylerin dünyanın başka bir ülkesindeki açlığın azaltılmasına yaradığını göreceğim. Belki benim ve insanların hak ettiğini düşündüğüm şeylerin bana yüklediği sorumluluğu takip edersem hayatım eskisinden daha zor bir hal alacak. Niye aldığım sorumluluğu büyüteyim? İşte Jordan'a göre gönüllülükle sırtlanılan bu yükler hayatın tüm zorluğunun, tüm acılarının karşısında hayatı yaşamaya değer kılan, insanın hayatına anlam katan şeyler. Yani gönüllülükle sırtlandığımız her yük hayatın kendisine içkin olan yükten azaltıyor diyebiliriz. Aldığımız her sorumluluk ile tüm zorluklara, tüm acılara rağmen hayat biraz daha yaşanılası bir hal alıyor.
Günlük yaşamımızda sorumluluktan kaçmak çok kolay ve sıklıkla başvurduğumuz bir şey olsa da hepimizin bir seviyede bu fikri anladığını, bunun içimizde bir yerlere dokunduğunu hayal edebiliyorum. Arkadaşlar, bu derin mevzu üzerine benimle birlikte düşündüğünüz için size teşekkür ederim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara sorumluluk yazın, kimlerin son ana kadar bizimle olduğunu bilelim. Ve videoyu kapatmadan şöyle bir soru soralım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Hangi gönüllü sorumluluğu yükleneceğiz? Arkadaşlar, videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum ve saygıyla selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Haklara neden sahip olması gerektiği.